Evet, merhaba canlar. Mümkün olduğunca çok yayın yapacağımı söylemiştim zaten. O yüzden bir şifa çalışması daha yapmak istiyorum. O bölgedeki sıkışmış enerjiyi kaldırmak için, yardımların ulaşabilmesi için oradaki canlarımıza sevgi, şefkat enerjisi, cesaret, güç, dayanıklılık enerjisi göndermemiz gerekiyor çünkü. Şimdi hepinizden bir kağıt kalem almanızı rica ediyorum ve Metatron küpünün ortasına yerleştirip önce bir arınma yapıp arkasından da ne yapacağız? Dileklerimizi oradaki insanların kolaylıkla bu işin üstünden gelebilmesi için bir toplu dilek ve niyet yazmak istiyorum. Tabii ki sizler hani istediğiniz ek dilekleri ya da niyetleri tabii ki yazabilirsiniz. Yazıyorum. Deprem bölgesindeki canlara yardımların kolaylıkla ulaşması, mucize, iyi haber gelmesi, toprağın ve havanın sakinleşmesi. Evet. Ve kurtulma haberleri. Evet. Evet, ne yazdık? Deprem bölgesindeki canlara yardımların kolaylıkla ulaşması, mucize, iyi haber, toprağın ve havanın sakinleşmesi ve kurtulma haberlerinin çoğalması. Evet canlar. Ne yapıyoruz? Şimdi bu bir Metatron küpü canlar, Metatron ızgarası ve enerjisi çok kuvvetlidir. Sizlerden öncelikle oradaki o sıkışmış, ne dedik? Orada bir sıkışmış enerji var. Orada bir kilit var. Çünkü gitmek zor, çıkmak zor. Enerji oraya sıkışmış durumda. O yüzden o enerjiyi dönüştürmeye çalışıyoruz. Ekrana doğru ellerinizi uzatıp sol tarafa doğru, arınmalarda her zaman sola doğru yapıyoruz. Çünkü avuç içlerinizi şöyle ekrana doğru uzatın lütfen. Ve 21 kez sola doğru döndüreceğiz canlar. Ben tabii tek elle yapabiliyorum. Hani bunu görmeniz için şöyle küçük dairelerle başlayacağım. Önce 7 tane küçük daire yapacağım. Sonra 7 tane daha büyük daire yapacağım ve en sonunda 7 tane en büyük daireyi yapacağım. Ve böylelikle o bölgedeki öncelikle sıkışmış enerjiyi dönüştürmeye çalışacağız. Şöyle bir ellerinizi uzatın lütfen.
Ve başlıyoruz 7 tane küçük sola doğru. Ve şöyle söylüyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili melekler, deprem bölgesindeki sıkışmış enerjinin, blokaj enerjisinin, olumsuz bütün karanlık enerjilerin, şimdi ne yapıyoruz? Büyütüyoruz. Bölgeden bir an önce dönüştürülmesi, uzaklaşması, çekilip çıkarılması ve iptal edilmesine niyet ediyoruz. Bu Metatron ızgarası çok kuvvetli bir geometrik şekil, kutsal geometriye ait ve en son bir 7 tane daha yapıyoruz. Şöyle, sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltımız, sevgili melekler, o bölgedeki tüm karanlık enerjilerin, olumsuz enerjilerin, blokajların ve sıkışmış enerjilerin hemen şimdi şu andan itibaren Metatron ızgarasının o dönüştürücü, arındırıcı enerjisiyle iptal edilmesini rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Oldu, oldu, oldu. Ve şimdi deprem bölgesiyle ilgili dileklerimizi yazıyoruz canlar. Ve bu Metatron küpü ızgarası tabii ki sizde olmayabilir. Bu dileğinizi yazın. Deprem bölgesiyle ilgili dileklerinizi yazın. Ve önünüze alın. Ve yine elimizi uzatıyoruz. Bu sefer yükleme yapacağımız için sağ tarafa doğru 21 kez döndürüyoruz canlar. Şöyle, sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili Metatron ızgarası, deprem bölgesine şimdi büyüt enerjiyi. Kolaylıkla yardımın gitmesi, canlara kolaylıkla ulaşılması, tüm yardımların ulaşması, o bölgeye cesaret, güç, dayanıklılık enerjisinin yağması ve en kuvvetli yapıyoruz. Sevgi, şifa, şefkat enerjilerinin yağması, o bölgedeki tüm canlarımızın kurtuluş haberlerinin gelmesine Metatron ızgarasıyla niyet ediyoruz. Ve şimdi iki elinizi ekrana doğru getirin lütfen.
Ve şöyle diyoruz. Hemen şimdi şu andan itibaren o bölgeye sevgi, şefkat, şifa ve pozitif enerjileri yağdırıyoruz. Kurtulmaya bekleyenlere cesaret, güç ve dayanıklılık, yardımların gitmesine kolaylık ve olumlu enerjiler, şifa enerjileri, sağlık enerjileri yüklüyoruz. Şöyle iki elinizi sizler de tutun. Evet canlar, böyle kısa kısa videolar çekiyorum. Sizler de ben de katkı olmayı seçiyorum derseniz arkadaşlarınıza yollarsınız. Bu enerji alanının daha çok çoğalmasına da ne olur yardımcı oluruz. Çünkü şu anda oraya tabii ki maddi birçok yardım yapacağız. Elimizden geleni tabii ki yapacağız ama enerjetik olarak da bölgenin ihtiyacı var. Lütfen bu çalışmalara da katılmayı seçin. Evet, şöyle. Evet, son bir 7 kez daha döndürüyoruz canlar. Deprem bölgesine acil şefkat, sevgi enerjisini yüklüyoruz. Dayanıklılık, güç, toprağa ve havaya sakinlik ve huzur, yardımların acilen ulaşmasını yüklüyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Metatron ızgarası bir sembol, kutsal geometriye ait ve enerjinin odaklanmasına, kuvvetlenmesine ve bir lazer ışını gibi odaklanmasına yardım ediyor canlar. Evet, şöyle ellerinizi de ekrana doğru uzatın lütfen. Ve ben de katılmayı seçiyorum. O bölgenin enerjetik olarak arınması, şifalanması ve güçlenmesine, sakinleşmesine ve huzur kazanmasına, yardımların kolaylıkla olmasına niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz canlar. Evet, çok güzel enerji akıyor şu anda.
Evet. Videoyu kısa tutacağım canlar çünkü hani aktarım için ve paylaşım için daha kolay oluyor. Sonra nasipse tekrar başka katkı videoları yapmaya niyet ediyorum ben de. Hepinizin varlığına şükran canlar. Şöyle bir ellerinizi şey yapabilirsiniz, sallayabilirsiniz. Bol su için oradakilere şifa olmaya niyet ederek buradaki bir enerji kuantum alanla çünkü aslında oraya da gidiyor. Onlara katkı olmaya seçelim, niyet edelim. Arkadaşlarımızla da paylaşalım. Hepinizin varlığına şükran.